Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun. Yorumlarınıza Türk bayrağı eklemeyi unutmayınız. İstanbul'da Gazze'nin sesi olmak için düzenlenen Büyük Filistin mitingine on binlerce vatandaş katılırken, alanı dolduranlara hitap eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları dış basında da yankı buldu. İşte dünya basınından o manşetler. Reuters, Erdoğan, Hamas özgürlük savaşçıları diyerek İsrail'i kızdırdı. Financial Times, Erdoğan, İsrail'in terör devleti olduğunu, Hamas'ın ise terörist olmadığını söyledi. Al Jazeera, Erdoğan, İsrail'in işgalci, Hamas'ın da özgürlük savaşçısı olduğunu söyledi. Euronews, Erdoğan'a göre Gazze'deki katliamın asıl sorumlusu batılı ülkeler. Ekathimerini, Erdoğan, Selanik bizden koparıldı dedi. BBC, Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi ülkelerde yasaklanan ifadeleri Hamas için kullandı. Die Welt, Erdoğan, aşırı İslamcı Hamas'ı özgürlük savaşçısı olarak tanımladı, öldürülen 1400 İsrailliyi anmadı. El Mundo, Erdoğan, Gazze'deki katliamlardan Batı'yı sorumlu tutuyor, İsrail'i savaş suçlusu olarak nitelendiriyor. La Repubblica, Türkiye, Gazze'deki eylemlerinden dolayı İsrail'i savaş suçlusu ilan etmeye hazırlanıyor. Erdoğan konuşmasında, İsrail'in saldırılarını durdurmadığı için Gazze'deki ölümlerden batılı ülkeleri de sorumlu tutmakla suçladı.